Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi ve C M T. Ee, burası dört kardeşler nakliyat. Eğer kime nakliye lazım olursa direkt arayabilir. Hem asansör hizmetinizde e, şöyle gördüğünüz gibi malzemeniz aldığı zaman direkt böyle sarılarak getiriyor. Şöyle görüyorsunuz ve bu malzemelere eşyalar kırılmasın diye sarılarak getiriyorlar. Oradan direkt sarılıp bu tarafa getiriyor ve şu yukarıdan söküp direkt bu malzemesini geri alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda böyle asansör olarak yükleniyor ve direkt e, yukarı doğru gidiyor. Şöyle görüyorsunuz asansör sistemli. Eğer kime nakliye lazım olursa direkt arayabilir. E, birazdan numarayı söyleyeceğim. Şu, şu anda asansör devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi ve malzeme kırılmadan, hiçbir çizik olmadan direkt evin içine götürebiliyor. Şöyle görüyorsunuz ve içindeki malzemeler komple hepsi istif edilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi e, ve diğer tarafa geçeceğim. Gördüğünüz gibi İsa Paşa Saray manzaralı nakliye. Şöyle gördüğünüz gibi ve buranın ismi Dört Kardeşler. Evden eve çözüm, ortamımız şeyler arası parça eşya taşımacılığı, ev, ofis, depolama, nakliyat yapılıyor. Eğer kime nakliyat lazım olursa direkt iletişim olarak bu numarayı arayabilir. İletişim sıfır beş yüz otuz bir beş yüz altmış altmış elli yedi. Şöyle görüyorsunuz İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Muğla, Antalya, Türkiye'nin genelinde her tarafından nakliye işi yapılıyor. Kime nakliye lazım olursa direkt arayabilirsiniz. Hiçbir sorun sıkıntı yoktur. Şöyle gördüğünüz gibi e, iki tane araç var. Bir araç e, iki bin yirmi beş model, bu araç da iki bin yirmi dört model ve bu arabalarla sizin hizmetinizdedir. Hiçbir sorun sıkıntı yoktur. Direkt arayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi C M T sitesinden hepinize selamlar. Şöyle gördüğünüz gibi.